Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda TV YouTube kanalıma hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmezden önce kanalıma abone olup ve videolarımızı sona dek izlerseniz, bildirim tuşunu açarak videolarımızı beğenerseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar.